Ah, ne kadar güzel bir gün değil mi Mahmut?
Evet.
Heh, evet. Bu arada bugün biraz soluk gözüküyorsun.
Dün yaklaşık 3000 zombi öldürdüğüm içindir.
Heh, vay be, harikulade Mahmut. Bu arada bana şu masada duran tornavidayı getirebilir misin?
Hayır.
Selam beyler.
Sen de kimsin? Ve buraya nasıl geldin? Çabuk konuş.
Kapa çeneni. Au. Bugün sizlerle birlikte Project Zomboid'de bütün pozitif özellikleri alacak ve önceki videonun zavallı karakterimiz olan Mahmut'un intikamını alacağız. Bunun yanı sıra oyuna birçok mod kurdum. Yeni özellikler, meme jumpscare ses efekti ve Tofaş modu gibi. Ama korkmayın, ben piyasacı değilim. Karakterimiz Mahburger Ketçaplı'nın önceki hayatı iyiydi. Kendisi asker gazisi, milli kahraman, beyzbolcu, çiftçi, dövüşçü, araba tamircisi, hırsız, marangoz, elektrik mühendisi, katil, madenci, öğretmen, fitnessçi, erotik shop sahibi, oyuncu, YouTuber, aşçı, mafya, avukat, iş adamı, porno yıldızı, pekala. Anladınız siz. Yani elinden her iş gelen bir efsaneydi. Ve en iyi yanı ise he got some bitches. Ama zombi kıyametinden sonra her şeyini kaybetti. Öfkelendi ve şu karara vardı. West Point'te başlayacak ve Louisville'a gidene kadar önüne gelen herkesi öldürecek ve hakkı olanı geri alacaktı. Yani her şey. Geçen videoda çıkarttığım negatif özellikleri açıklamadığım için biraz kızmışsınız. Pardon. Şimdi ise size bütün pozitif özellikleri açıklamak isterdim ama <laughs> inanın bana ben bile ne yaptıklarını bilmiyorum. İş, alışveriş çantası, beyzbol sopası ve bazı ilginç eşyalarla başladık. Hızlı bir şekilde özelliklerime ve statlarıma baktım, evi yağmalamaya koyuldum, o lanet levyeyi aldım, dışarıya çıktım ve ilk zombimi öldürdüm. Hello. Kafası patlamıştı. Tıpkı acınası bir karpuz gibi.
Ha?
İlerlemeye devam ettim. Zombileri teker teker öldürdüm. Salak gibi kırık camlı yerden girdim ve kendimi yaraladım. Amına koyayım. Sanırım evrenin en iyi karakteriyle bile oynayamıyorum. Mücadeleci baltası buldum. Çorabı yırtarak yaramı kapattım ve... What's poppin'?
What's poppin'?
<laughs> What's poppin'? Hatırı sayılır bir jumpscare gang. Silah buldum ama ardından gücümü test etmek için beyzbol sopası yerine şunu kullanmaya karar verdim. Sanayici elimi. Yes.
<laughs> Temiz iş. Yola devam ettik, zombileri öldürdük ve bir alarmı tetikledik. Alarm mı? Okey. Normal oyunda bu olduğu zaman herkesin yaptığı şey oradan uzaklaşmak ve Antarktika'da yeni bir hayat kurmak olurdu. Ama bu karakterle değil bir lanet, bir nimet olmuştu.
Okay.
İlk küçük katliamı gerçekleştirmiştik. Evet, bir yerde kafamdan ağır bir kesik almış olsam da hanginiz ilk günde 443 zombi öldürmüştü ki? Efendim? Bir şey mi dedin? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. O bu arada abone ol. 10K olalım. Hemen olun. Yoksa Mahburger bile benim gazabımı sizden koruyamaz. Tamam mı? Ertesi gün biraz yürüdüm ve bunu buldum. Bir Tofaş.
Mutlu Şahin, Tofaş Mutlu Kadın, 1600 motor, mutlu iç hacim.
Anahtarı üstündeydi ama benzini yoktu. Yeni görev. Benzin bidonunu bul, doldur ve Tofaş'ı çalıştır. Pekala. Sanırım yapacak bir işimiz var. Arabaların bagajlarını kontrol etmeye başladım ama şans yok. Haritamda arabayı işaretledim. Keşfe çıktım, garajları kontrol ettim, zombileri öldürdüm ama yeniden şans yok. Silaha ihtiyacım yok. Benzin bidonuna ihtiyacım var. Nerede? Benim benzin bidonum nerede? Benzin bidonumu ver.
Benzin bidonumu.
Benzin bidonumu ver. Benzin bidonum nerede? Tom Holland mı? Bu kim amına koyayım? Adamın seni kaltak kıçında gör. Akşam oldu. Evleri temizlemeye devam ettim ve bunu yaşadım. Ucuz atlattık. Evi yağmalamaya devam ettim. Bazı şüpheli şeyler buldum.
Drug pipe, of course.
Tekrardan dışarıya çıktım.
Hello there.
<laughs> Hello. Uzun bir süre sürüyle zombi tokatladım ve en sonunda benzin bidonunu bulmayı başardım. Aha. Yeni bir çanta ve değerli tıbbi eşyalar buldum. Benzin çektim ve geri giderek Tofaş'ımıza benzini ekledim. Ama hala işimiz bitmemişti. Yani en azından Mahburger öyle demeye çalışıyordu. Daha bitmedi. Haklısın Mahburger. Daha bitmedi. Sonrasında eve giderek uyuduk. Ardından en sıradan Tofaşçı gibi bir posta kutusu kırdım. Ve bir evin alarmını tetikledim. Sonrasında ise tüydüm. Dediğim gibi. En sıradan Tofaşçı. Bir süre yol gittikten sonra barikatlı bir eve geldim. Bunun ne demek olduğunu iyi biliyorsunuz.
Silah. Levyemi kullanıp barikatı söktüm. Tekrardan levyemi kullandım ve zombileri dövdüm. İnin aşağı, abone olun yoksa yaparım hayatınızı kördüm. Neden Alizade oldum, utandım, öldüm. Evi yağmaladım.
朋友是 一个坚韧不拔 的纪录片，在
Gerber Ding Dong Breaching Tool buldum. İsmi sizi yanıltmasın. Bu bir balyoz. Görünmez bir balyoz. Eşyaları arabaya yükledim. Yola koyuldum. Birden çok kaza yaptım. <laughs> Ananı. Oh. Sorry. Ow. Silahçı dükkanına geldim. Balyozla içeriye girdim ve kokuyu alabiliyor musunuz? Bakın. Barut kokuyor. Uzun bir süre yağma yaptım ve Louisville'a girmek üzere yola koyuldum. Ama şehirden daha yeni çıkmıştım ki bu yaşandı. O Hayır. Ben bir davarım. Vurmayı denedim, olmadı. Koşmayı denedim, olmadı. İttirmeyi denedim ama hayır. Olmadı. Araba yerinden kıpırdamıyordu. Dolayısıyla şehre geri döndüm, zombi öldürdüm, yeni bir araba aldım ve arabayı eski haline döndürdüm. Yes. Arabada uyuduktan sonra köprü araba enkazlarından dolayı geçilemez durumdaydı. Ben de tren raylarını takip etmeye karar verdim. Tekrardan yola çıktım, kaza yaptım. <clears throat> Zombi ezdim ve acele işi şeytan karışırmış. Arabayı defalarca kez çalıştırmayı denedim ama işe yaramadı. Çünkü mesela bir araba düşünün. Eğer içinden motor alırsanız çalışır mı? İşte burada olan durum buydu. Önümdeki rezalet arabayı aldım ve tekrardan yola koyuldum. Ve tekrardan yola... Oh. Düzgün insanlar hatalarından ders çıkartır evlat. Bunu asla unutma. Bu sefer vasıta olarak bir ambulans aldım, sirenleri açtım ve zombilerin saygı gösterip yoldan çekilmelerini umdum. Zombilere saygı göstermeyince tren raylarından gitmeye karar verdim ve Louisville'a son sürat gitmeye karar... Oh. Zombileri öldürdüm, tekrar yola koyuldum. Dar alandan aracımı geçirdim. Balyozla çitleri kırdıktan sonra ilerlemeye devam ettim. Ağaca çarptım ve sikerler diyerek yürümeye koyuldum. Ve işte buradayız. Kokuyu alın. Tahmin edin. Bildiniz. Barut kokuyor. Polis arabasını aldım ve kamptaki zombileri temizlemeye başladım. Ama polis arabası yeterli değildi. Benim bu kadar eşyayı alabilecek daha büyük bir araca ihtiyacım vardı. Bir tane araç buldum ama ön kapısının kilidi kırık olduğu için tehlikeli anlarda sıkıntı teşkil edebilirdi. Dolayısıyla aramaya devam ettim ve tam ihtiyacım olan şeyi bulmuştum. Yeniden biraz zombi doğradım. Yüklük şeysini arabaya bağladım ve askeri kampa geldim. Ardından tam 20 dakika boyunca bütün sandıklara bakıp ihtiyacım olan şeyleri alarak arabaya yükledim. Şimdi ise plan.
Louisville'ı zombilerden arındırmak için güzel bir lojistik hattı oluşturmalıydım. Öncelikle tabii ki sığınabileceğimiz bir ev. Burası iyi olur. Zombilerden uzak ve kaos oluşturamayacak bir ortamdı. Sonrasında temizleyeceğim yerleri mahalleler olarak ayırdım. Bu bölgeyi temizledikten sonraki gideceğim yeri, araştırılacak mekanları işaretledim ve sakin bir patikadan gidip evi güvenli bir hale getirmek üzere planı icraate koydum. Eve geldikten sonra etrafı temizledim, içeriye girişim yaptım, bira içtim, bir şeyler atıştırdım, uyudum ve uyandıktan sonra şunu fark ettim. Bez parçasını siktir. Silahın ne işi var amına koyayım bel çantasında? Ben bunu ne ara koydum? <laughs> Bel çantasında silah duruyor. Understandable. Şarjörleri doldurdum, silahımı aldım ve yakın mahalleye yürüyerek gitmeye karar verdim. Yol üstünde zombileri öldürdüm. Daha sonrasında fark ettim ki bu bölgelerde sandığımdan çok daha az zombi vardı. Hatta öyle ki bir zombiyi ölesiye zorbalamaya başladım. Hayırdır lan, hayırdır lan. Hayırdır lan, hayırdır lan. <laughs> Kanka olma. Zorba ol. Barikatlı evi temizledim. Haritamda işaretledim. Jumpscare yedim. Yola koyuldum. Zombileri temizlemeye başladım. Arabayla korna çalarak zombileri biriktirdim. Çöplüğe çarptım. Ve zombilere küçük bir kıyamet yaşattım. Bu küçük kıyametten sonra tekrardan yola koyuldum. Arabam için biraz benzin topladım ve bununla karşılaştım. Toy Story evrenindeyiz sanki amına koyayım. Ardından yüksek süratle yola koyulduk. Oh. Ne diyeceğim biliyor musun? Bu eğlenceli gibi. Sığınağa geri döndüm, uyudum, uyandım. Ardından 35 adet şarjörü manuel olarak doldurmaya başladım. Bunun sonrasında tekrardan uyudum ve zombilerin kıyametini getirmek üzere tekrardan yola koyuldum. En kalabalık noktalara girişim yaptım, zombileri öldürdüm ama bu kesinlikle yeterli değildi. Arabaya atladım, sirenleri açarak çevredeki bütün zombileri kendime çektim ve ilk soykırım
Böylece başlamış oldu.
Oh my god. Akşama doğru ilk soykırım nihayet sona ermişti. Ertesi gün daha fazla zombi kellesi alma umuduyla uyudum. Sabah olunca ilk iş kahvaltımı yaptım. Çevreyi temizledim. Ardından ikinci bir kıyamet oluşturmak için tekrardan yolları dövmeye başladım. Ama yol üstündeyken benzinimizin son damlasını yakmıştık. Dolayısıyla zombileri öldürerek benzin aramaya koyuldum. Bazı arabaları kontrol ettim ama hiç benzin yoktu. Sonrasında bir tane lavuğu arkadan bıçaklamak istedim. <laughs> O ne demek ama? Eyvah. Yanlışlıkla sıktım. Silah sıkmak bir hataydı, evet. Nerede ısırılıyorduk? Evet. Ama hey.
Bu işin eğlencesi burada.
Zombileri temizledikten sonra birçok araba kontrol ettim ve en sonunda bu cool araca denk geldim. Ve şansımıza anahtarı üstündeydi. Ve yanındaki arabada da benzin bulunuyordu. Aha. Lucky. Benzin aktardım, barikatlı evi temizledim, işime yarayan bazı şeyleri aldım. Bruh moment yaşadım.
Bruh.
Oh bruh. Benzin dolu bir ambulans buldum, depoyu fullledim ve polis arabasına geri dönüp ufak çaplı zombi temizliği yaptım. Gerçekten yenilemez bir karakterdik ve bunu son bir kez kanıtlamak istiyorum. Bazı jumpscare'ler yaşadım. Uyudum ve son direniş yapacağım yeri bulmayı başardım. Hayatın başlangıcı olan suyun yanında hayatın sonu olacaktı. Pekala, felsefe yapmayı bırakalım. Savaş vakti geliyordu. Çevredeki zombileri temizledim, arabamı aldım, sirenleri açtım, bu talihsiz sonun sesini bütün şehre duyurdum ve nihayetinde son duruşumu yapmak üzere ölümün kendisiyle savaşa koyuldum.
Savaş sona ermişti. Mahburger ketçaplı kendini birkaç günde 2500 zombi öldürerek kanıtlamıştı. O yenilemezdi ve öyle kalmaya da devam edecekti. 10.000'e çok yakınız değerli burnu güzel saygam. Bu butonu şaplaklayarak tahrik edin. Discord'a gelin, Instagram'a gelin ve büyütmeme yardımcı olun. Bu dediklerimi yapın. Biliyorsunuz ki Mahburger hala dışarıda. Ve dua edin ki sizi bana destek olmazken yakalamasın. Tamam. Sonraki videomda tekrardan görüşelim. Bye bye bitch.